Kirli Sepeti dizisinde önümüzdeki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten dizimiz efsane bir dizi olma yolunda devam ediyor. Peki kimler Kirli Sepeti'ni severek takip ediyor? Böyle bir dizi bitmesini isteyenler videoyu beğenin, sayımızı gösterin. Bu arada arkadaşlar Kirli Sepeti dizisi sezon finali mi yapacak, final mi yapacak? Soruları sizlerden de çokça geliyor arkadaşlar. Tabii ki de reytingleri gayet iyi durumda ama büyük bir ihtimalle de bu sezon final yapacağını ben düşünüyorum. Sizler final yapmasını istiyorsanız videoyu beğenin, sayımızı gösterelim. Umuyoruz ki de final yapmaz ama reytingleri ve yeni başlayan dizilerin çok olması adeta bu dizinin geleceğini etkiliyor diyebiliriz. Bakalım önümüzdeki bölümlerde sizlerden gelen en çok soru ise Medine ve Murat evliliği ne zaman gerçekleşecek? Biliyorsunuz ailenin Murat ve Medine'nin birlikte ilişkileri olduğunu ve bu yönde çocuğunu almak için mahkemeye verdi. Eğer evlenirlerse bu söylemlerinin doğru olduğunu düşünecek hakim de bunun neden olmaması için arkadaşlar Murat bu evliliği erteleyecek. Ama merak etmeyin, önümüzdeki bölümlerde yani mahkeme sürecinden sonra belki de final bölümünde Murat ve Medine evliliği gerçekleşebilir. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.